Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl renkli yazı yazılır? İsim etiketi alıyoruz. İşte bunu alıyoruz. Anil alıyoruz. Çit alıyoruz. Hem köylü çıkmasın diye. Hmm. Şey olsun. Sonra da ha eşya çerçevesi. Ah, tamam. Arkadaşlar çok erken uyandım. O yüzden yemek falan filan zaten şikayet değil bu. Şimdi köylünün bir koridorunu hazırlıyorum. Tamam. Böyle duracak. Selamünaleyküm abi. Yürü git sen. Yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git. Köylülerden, köylülerin hiçbir özelliği yok. Bizim de. Şöyle. Şöyle kılıç da alalım da ne olur ne olmaz. Jekolanten. Bize bir de elmas bloğu lazım. Şunu şöyle. Tamam. Hazırladım tüm her şeyi. Şimdi mesaja bakıyoruz. Hmm, bu birleşik S harfini alıyoruz. Klavyenizde varsa, çizgisi varsa, hangi klavyenizde hangi bir tuş yoksa şöyle çizim yapacaksınız. İstediğiniz bir çizgi yazıya sayıya basın. Mesela üç. Kapalı mavi. Şimdi dur. Ben evi yapıyorum. Gördüğünüz gibi. O iki tane şeye yazımız sadece böyle. Nasıl renkli yazı yazdın der o da. İşte ben hile yaz, yap, yaptım der deniz sonra da. Ben hile Açtım. Şöyle yazabilirsiniz. Şimdi neyse başlatmıyorum. Anvil'e giriyoruz bundan. Mesela mesela kalın bir yazı yazalım. K O. Bu e, düz yazı yazıyor. Bu. Hayır, el yazı yazıyor. El yazı yazmak için şöyle yapın. Şöyle. Sonra bu isim etiketini gelip köylüye koyun. Arkadaşınız şaşırsın bakın. Bakın Mahmut amca. Bakın Mahmut amca. Şimdi eşya çerçevesine nasıl şey yapılır? Sil bakalım. Şunu yapalım. Bir haber. Aynısını yaz. Name tag. Gördüğünüz gibi name tag. Split kontrolü açayım. Torch. Split kontrol. Gördüğünüz gibi Mahmut amca. Anvil'in ismini de değiştireyimdir. Anvil'i de bir kalın yazalım. Renkli yazmıyor ama e, el yazı yazıyor. Anvil. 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 Bu arada neden yine attığım eşyalar gidiyor? Bakın gördüğünüz gibi. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.